Bu videomuzda Polixir Hızlı Teklif Programı'nın sağlık çalışmasını göreceğiz. Cari programı kullanan acentelerimiz teklifle birlikte entegreli şekilde kullanabilmekteler. Acente girişi diyerek programlarına ulaşabilirler. Sadece teklif programını kullanan acentelerimiz hızlı teklif girişi yaparak çalışma sayfasına ulaşmaktalar. Sağlık teklifi girmek için TSS yeni teklif sayfasına geçiyorum. Burada ürünümüz seçili. Kayıt tipini belirliyorum. Bir yeni iş çalışması yapalım. TC bilgisini yazdım. Doğum tarihi geldi. Müşterimizin adı unvanı geldi. Doğum teminatını, paket tipini seçiyorum. Kilo ve boy yazdıktan sonra resmi şirketlerimde eğer çalışmasını istemediğim bir acenteliğim varsa tiki kaldırabilirim. Resmi olmayanlar kısmında ise dışarıdan iş paylaşımı yaptığım acentelikler varsa aldığım fiyatları manuel kaydederek müşterime iletebilirim. Teklif PDF'inde sunabilirim. Örneğin dışarıdan iki şirketten fiyat istedik dedim ve kaydettim. Kayıt teklif sayfamıza geldi. Bu kaydımızı çalıştırmak istiyoruz. Tümünü çalıştır dedim. Karşımıza teklif modülümüz açılacak, çalışma sayfamız. Burada tüm şirketlerimi sıralı olarak görmekteyim. Şirketlere giriş beklenmekte. Çalışıyor dediği anda şirketlere kullanıcı adı, şifrelerini girdi. SMS'leri okudu. Authenticator'daki QR kodları da okuyarak çalışmaya başladı. İşlem durumu ilerleme yüzdesini göstermekte. Ankara Sigorta %80 olarak ilerledi ve fiyatı getirdi. Diğer şirketlerimiz de tamamlamak üzere. ACN fiyatımızı oluşturdu. Yeşil fiyatın oluşturulup tamamlandığını ifade eder. Son olarak teklif numarasını yazdıktan sonra yeşil duruma geçer. Mavi kısımlar hala ilerliyor olduğunu gösterir. Turuncu olması ise şirketin bir uyarı verdiğini gösterir. Uyarıyı da ekranımıza bu şekilde otomatik olarak sistem yazar. Ya şirket hatasıdır veya şirketin verdiği bir uyarı bu şekilde ekrana yazdırılır.
Aveo'nun uyarısı fiyatı geldi ve bununla ilgili bir uyarısını da ekrana bu şekilde sistem yazdı. Sağ tarafta bulunan ekran aç bölümleri şirket ekranlarına geçişimizi sağlar. Dilersek ekran aç diyerek direkt poliçeleştirebiliriz. Veya bu bölümleri pasif duruma getirebiliriz. Örneğin şubelerimiz, temsilcilerimiz ekranlarımıza geçiş yapmasın, sadece fiyat görsün ister isek sağda bulunan ekran aç bölümlerini istediğimiz şirket için pasif hale getirebiliriz. Bu durumda sadece fiyat alacak, şirket ekranlarımıza geçemeyecek. Açık olması durumunda ekran aç diyorum. Burada direkt şirket ekranına geçtik. Verilen teminat açıklamaları, brüt prim, komisyonlarımız ve detaylarımız. Dilersek direkt buradan poliçeyi onaylayabiliriz. Tüm şirketlerimizden 121 saniyede çalışmamız tamamlandı. Çalışma modülünü kapatıyorum. Alt kısma web ekranına çalışmalarım geldi. Burada gözüktüğü gibi şirketin uyarılarını da ekrana otomatik olarak yazmış durumda. Başvuru formu yüklenmesini istiyor. Ray Sigorta otorizasyon verdi. Burada gördüğümüz gibi tüm şirketlerden seçilen alternatifimiz yatarak ayakta, gelen fiyatımız, yatarak ayakta eko paketimiz ve yatarak teminatı teklif numarası ve çalışma süresi. Tüm 3 alternatifte de fiyat çalışılmış durumda. Dışarıdan gelen fiyatımızı da buraya yazabiliriz. Rakamı yazdım, enterladım. Enterladım ve bu fiyatlarımız da teklif PDF'imizde çıkacak. En uygun fiyattan başlayarak sistem listeledi. Alt kısımda müşteri notu yazabilirim. Bu yazdığım not teklif PDF'inde çıkacak. Acente notu ise ofis içerisinde veya çalışan arkadaşlarımızla teklifin takibi için gibi bir not yazar isem teklifimi takip edebileceğim bu notlar sayesinde. PDF'imi oluşturabilirim. Müşteriye ileteceğimiz şekilde bir PDF görüntüsü oluşmakta. Burada logolarımız, adres iletişim bilgilerimiz de yer alır. Logo yüklersek ekranda çıkacak. Müşterimizin bilgileri, 3 fiyatımız da ekranda. Yatarak ayakta, yatarak ayakta eko ve yatarak teminatlar. Teklif numaralarımız. En altında yazdığımız notumuz ve adres iletişim bilgilerimiz. Teklif PDF'imiz müşteriye ulaştıracağımız şekilde bu şekilde oluşur. Ekranda dilediğimiz kriterde bulma yapabiliriz, listeleme yapabiliriz. Ve diğer tekliflerimiz de ekranda bu şekilde gözükmekte. Örneğin bir trafik sigortası. Bunda da otorizasyonlar, Allianz'ın siyah kırmızısı, Aksa'nın puanı gibi tüm detaylar da ekrana bu şekilde trafikte, kaskoda ve diğer bilgileri de gelmekte. Araç değerleri, verilen teminatlar. Teklif çalışmamız bu şekilde. Diğer videolarımızda kasko çalışmamızı, trafik çalışmamızı, cari programla ilgili detaylı videolarımızda izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.